Powerpuff Girls'ten Buttercup. Aykız. Pijamaskelilerin düşmanı Aykız. Niloya. Pembe elbiseli, pembe ayakkabılı, pembe kurdeleli Niloya. Pepee. Lacivert tulumlu, renkli şapkalı Pepee. Bebe. Pembe ayakkabılı, pembe elbiseli, pembe kurdeleli Bebe. Maşa. Pembe elbiseli, kırmızı ayakkabılı Maşa. Garfield. Yaramaz, tembel ama dürüst Garfield. Happy birthday Garfield. Arıcık. Kahverengi, krem rengi, kırmızı burunlu arı. Ayıcık. Kırmızı beyaz kalpli, kırmızı burunlu, siyah gözlü arıcık. Stelfi. Pembe etekli, kareli bluzlu Stelfi. Palyaço. Elleri kolları iplerle oynatılan palyaço. Kareli pembe pantolonlu, pembe şapkalı, pembe bluzlu palyaço. Barbie'den mavi saçlı, yeşil ayakkabılı, gri pantolonlu erkek bebek. Ayıcık, minik oyuncak ayıcık. Pembe elbiseli, pembe ayakkabılı, kıvırcık saçlı tatlı bebek. Uçan Kızlar, Powerpuff Girls'ten Buttercup. Blossom, Powerpuff Girls'ten Uçan Kızlardan Blossom. Pembe ayakkabılı, pembe tuvaletli gelin bebek. Aykız, pijamaskelilerin düşmanı Aykız. Romeo, pijamaskelilerin bilimsel düşmanı Romeo. Pijamaskelilerden Baykuş Kız. Pijamaskelilerden Kertenkele Çocuk. Pijamaskelilerden Kedi Çocuk. Hello Kitty, pembe beyaz el yapması Hello Kitty. Pembe ayakkabılı kot elbiseli minik bebek. Pembe ayakkabılı sarı uzun saçlı minik bebek. Pembe ayakkabılı, pembe pardüseli, kalpli bluzlu minik bebek. Polis bebek. Pembe saçlı, lacivert şapkalı minik bebek. Gözlüklü, sarı elbiseli, mavi cepli doktor köpek. Pembe yeleli, mavi kanatlı sarı at.
Pembe güllü, pembe mavi elbiseli, emzikli bebek. Hayalet avcılarından kızıl saçlı, korkak, sakar, ürkek karakter. İşte bebeklerimiz bu şekilde. Hoşçakalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın sakın. Hoşçakalın. Bay bay.